Biliyorsunuz bir buçuk seneye aşkın bir süredir Covid on dokuzla bir dünya genelinde, Türkiye'de de bir mücadele yürütülüyor. Bu kapsamda bu delta varyantı olarak ifade ettiğimiz yeni e, yayılımla birlikte daha önceki dönemde Şanlıurfa olarak başarılı bir mücadele yürüttüğümüzü, iki kez yaşanan e, pik olarak ifade ettiğimiz en yüksek vakanın yaşandığı dönemde de süreci iyi yöneterek hastanelerimiz ve sağlık üzerindeki yükü e, zora girmeyecek, krize girmeyecek şekilde yetiştirdiğimizi sizler de biliyorsunuz. O süreçte görev yapan sağlık teşkilatımız başta olmak üzere kolluk birimlerimiz, diğer kamu kurum kuruluşlarımızın e, personeli, görevlileri, yerel yönetimlerimizin ortaya koyduğu bir mücadele ve meslek kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde e, uyumlu ve koordinasyon içerisinde bir çalışma yürütüldü. Yoğun bakımlarda en yüksek vakaları yaşadığımız dönemde de çok fazla daralmadığımız ve yoğun bakımların tamamen dolmadığı iki pik dönemini birlikte atlatmış olduk. Tabii salgın devam ediyor. bir Temmuz'dan itibaren kısıtlamaların ortadan kaldırılmasıyla birlikte Türkiye genelindeki bir artıştan söz edebiliriz. Ama öbür taraftan bu hastalıkla, salgınla mücadelenin en önemli, elimizdeki en önemli aracın, silahın aşı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Toplumsal bağışıklığın belli bir düzeye getirilmesi ve bunun içinde aşılamada önce on sekiz yaş üstü, bugün Sağlık Bakanlığımızın yaptığı açıklamayla on beş yaş, hatta on iki yaşa kadar indirilen bir e, yaş grubu e, aşılama e, çalışması başlayacak. E, Türkiye'de batı illerinden başlamak üzere hızlı bir e, şekilde bu toplumsal bağışıklığa doğru bir aşılama düzeyinin yükseldiğini görüyoruz. Buradaki eğrimizi görüyorsunuz. Şuradan başlayıp kısa süre içerisinde geldiğimiz nokta bu. Yüzde dörtlere düşen vaka test oranımız var. Yani ne zamana kadar? Ne Mayıs, Haziran'a kadar değil mi? Neredeyse Mayıs'a kadar. Ee, orada görüyorsunuz. Ekranda da görüyorsunuz. Ee, vaka test oranının da yüzde otuz beşlere kadar çıktığını görüyoruz. Yani hastanelere, sağlık merkezlerimize Covid şüphesiyle müracaat eden her yüz vatandaştan otuz beşi Covid'li çıkıyor.
Bu günlük günlük çıkan, yani günlük bunu düşündüğünüzde ortalama yaptığımız <clears throat> test sayısında da iki kat, üç kat artış var. Yani bu şikayetlerle sağlık merkezlerine başvuran vatandaşlarımızın sayısında da artış var. Dün üç bin iki yüz civarında testimiz var. Önceki gün üç bin testimiz var. Bir önceki gün yine o civarda testimiz var. Test sayısının e, dört binlere dayandığı bir e, dönemi yaşıyoruz. Ortalama üç bin günlük testten, ortalama günlük üç bin testten yüzde otuz beş pozitif düşünürseniz sayı vermeye gerek yok. Evet, günlük ortalama aşağı yukarı e, bin neredeyse civarında e, pozitif yeni e, hastayla, yeni Covid e, tanısıyla e, e, hastanede e, tedavi aldığımız, e, işte servislerde yatırdığımız, işte yoğun bakıma e, maalesef e, yatırmak zorunda kaldığımız, e, hiç hastanede yatırmasak bile e, evde tedavisini takip etmek zorunda olduğumuz ve bunun için de personel, araç tahsis etmek zorunda olduğumuz bir e, zor bir durumla karşı karşıyayız.
Biz kendimiz olarak kendimiz sokağa çıkmamız lazım önce. Vatandaş bilmiyorsa kendimiz çıkmamız lazım. Bundan bir şey yok ki. Biz mesela ben bugün bir siyasi parti olarak ban, bana deseler ki bir yerde üç tane oy var, üç sefer giderim. Ama niye vatandaş için gitmeyelim? Gerekirse hepimiz sokağa düşelim. Yani anlatalım bunu, gidelim. Köylere gidelim, köylere de gidelim kardeşim. Mesela diyelim ben bir takım şey sağlık memurunu alıp bir köye gidebilirim.
Dolayısıyla çağrımız, pandemi tekrar kontrol altına alınır. Aşı belli bir düzeye gelinceye kadar bu taziyelere rica ediyoruz. Kimse gitmesin. Kimse gitmesin, kendisini de mecbur hissetmesin yani. Hep birlikte gitmesek hiçbir problem çıkmayacak. Taziye sahibine başsağlığı dileğimizi görüntülü telefonla, normal telefonla, video konferansla her türlü iletebiliriz.
Ya bir yıl gitmedik ne oldu yani, ne fark etti?
Hiçbir şey olmadı.
Bir yılda hepimizin ailesinde onlarca yüzlerce kaybettiğimiz insanlar var. Ne oldu yani, gitmedik ne oldu?
Biz de Şanlıurfa olarak inşallah bugünü milat olarak sayalım ve aşılama işlemlerine inşallah hızlı bir şekilde başlayalım.
Bizlere, hepimize görevler düşüyor Şanlıurfalılar olarak. Ee, hem biz e, bulunduğumuz mevki ve makamlarda bulunan kişiler hem de normal toplumdaki vatandaşlarımız, e, herkes üzerine düşeni yapmalı. Biraz önce işte Sayın Vekilim, diğer S T K başkanlarımız, e, siyasi parti temsilcileri, herkes fikirlerini beyan etti. E, burada aslında biraz da vatandaşımıza iş düşüyor. Yeterince uyarı yapıldı, duyurular yapıldı.
E, yani böyle işte günümüzde şehir hikayeleriyle hareket edip işte bu aşının bize zararı ileride olur mu olmaz mı gibi kaygılara düşmeden e, bir an önce hepimizin aşı olması gerektiğine kanaat getirip en yakın aşı merkezine koşup orada aşımızı yaptırmamız gerektiği kanaatindeyim.
Ee, İnşallah bu bir dönüm noktası olur ve günlük bizim e, kırk elli binlik aşılama sayılarına ulaşmamız gerekiyor. Biz işte beş binlerle, altı binlerle falan bu işin içinden kesinlikle çıkamayız. Vekilimin de dediği gibi, diğer arkadaşların da söylediği gibi bunu da yapamazsak çok daha feryatlar duyacağız. Çok daha acılarla baş başa kalacağız. İnsanlar yakınlarını kaybedecek, hastanelere düşecek. Ee, insanlarımızı kaybedeceğiz. Bundan daha kötü söylenebilecek bir şey olabilir mi? E bunu engellemek elimizde. Bir an önce erken davranıp e, tedbir almak gerekiyor. Bütün toplumumuzu, bütün toplum ileri gelenlerini, siyasi aktörlerimizi ve bütün vatandaşlarımızı, muhtarlarımızı ve sorumluluk hisseden herkesi bu konuda destek olmaya, teşvik edici olmaya ve vatandaşlarımızı cesaretlendirmeye bir kez daha e, davet ediyor. Hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum. Teşekkür ediyorum.